Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Oyuncuların birbirinden özel karelerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.